Karamel sosu ve ağızda dağılan Belçika kurabiyesi. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık.
Yeni Rexona vücut ısısıyla aktifleşen koruma teknolojisiyle 72 saat kesintisiz koruma sağlar. Yeni Rexona her hareketinde yanında. Rexona Roll-On yenilendi. Şimdi daha hafif, kullanımı en kolay şişesinde.
Gong nedir?
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Nasıl yani?
Her şey Big Gong'la başladı. Öyle patladı, öyle patladı ki önü alınamadı. Tek çözüm sıkıştırmaktı.
Biz de öyle yaptık. Patlattık, sıkıştırdık. Eti Gong. Gayet orijinal, nadide güzellik.
Kim yiyor bu Arby's'i ya?
Ben yiyorum. Okulda bir projeyi 16 saatte hazırlıyorum. Bir de 16 saat fırınlanmış kaburga etini düşün.
16 saat fırınlanmış kaburga etleriyle Arby's. Çok severimiz, çok.
Çok sevenimiz çok.
Flo, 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 stil ayakta başlar.
Yaz heyecanı her yeri sarar. Fırsatlar Flo'da başlar. İkinci ürüne %50 indirim fırsatını kaçırmamak için sen de hemen Flo'ya gel.
Başlar.
Arka Sokaklar. Her gün TV2'de.